Sayın Bakanım, milletvekillerim, önceki dönem genel başkanlarımız, oda, borsa ve meslek örgütlerinin değerli başkan ve temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın, siyasi partilerimizin, kurum ve kuruluşlarımızın değerli başkan ve temsilcileri, dünyanın dört bir yanından gelen değerli iş insanları, değerli MÜSİAD üyeleri ve dostları, genç MÜSİAD'lı kardeşlerim, kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, artık bir MÜSİAD geleneği haline alan ve bu yıl 18.sini gerçekleştirdiğimiz MÜSİAD Expo'ya iştirakleriniz için teşekkür eder, sizleri saygı ve muhabbetle selamlarım. Pandemi sürecinin bizlere öğrettiği yeni normaller çerçevesinde ekonomik hayatın gidişatını aksatmamak ve ülkemiz ekonomisinin üretim ve ihracat ağırlıklı politikasına katkıda bulunmak adına titizlikle planlayıp düzenlediğimiz ve küresel ticaret burada sloganıyla yola çıktığımız Expo 2020'ye hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu yıl ilk kez Türkiye'nin en büyük fuar organizatörü TÜYAP ve Türkiye'nin en geniş sermaye platformu olan MÜSİAD'ın güçlerini birleştirerek gerçekleştirdiği 10 salonda ve 70 bin metrekarelik bir alanda binlerce şirketin temsil edileceği ve 100 bine yakın ziyaretçiyi ağırlamayı hedef alan ve aynı zamanda Türkiye'nin ilk hibrit fuar olma özelliğini sanal ortamda da katılımların ve ziyaretlerin gerçekleşeceği Expo 2020'nin ülkemiz ekonomisi adına hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sosyal mesafe kuralları ve ciddi sanitasyonlar önlemleri çerçevesinde yapılan hazırlıklarla 8 binin üzerinde B2B iş görüşmesini hedeflediğimiz fuarımız, dünyanın dört bir yanından gelecek sanayici ve iş insanlarının katılacağı Uluslararası İş Formu International Business Forum ile önemli toplantılara ev sahipliği yapacak. 50 ülkeden 400 alım heyetinin ağırlanacağı Expo 2020 kapsamında 95 ülkede irtibat noktası ile geniş teşkilat ağına sahip bir platform olan MÜSİAD, fuara yurt dışından bakanlar, üst düzey bürokratlar, basın mensupları, seçkin iş insanlarının yoğun katılımlarını da geniş saha yaygınlığı ile gerçekleştirmektedir.
MÜSİAD EXPO 2020, ticaretin iletişim dili olan fahri konsolosları da bir araya getirecek. Başta ABD, Avrupa ve Asya bölgeleri olmak üzere tüm dünyada etkin rol oynayan fahri konsoloslar burada edindikleri tecrübe ve birikimleri iş insanlarıyla paylaşarak ülkemizin ihracatının gelişmesine katkıda bulunacaklardır. Ayrıca fuarda 4 kıtadan 20 yeni kuruluşla MOU anlaşması imzalanarak ülkelerimiz arasındaki ihracatın ve ticari ilişkilerin gelişmesi noktasında da önemli adımlar atılacaktır. Dünyada etkili olan pandemi nedeniyle MÜSİAD Expo hazırlıkları titizlikle yapılmıştır. Pandemi sonrası fiziksel ağırlıklı yapılan en büyük fuar etkinliği olma hedefiyle yola çıkan MÜSİAD Expo, bu yıl ilk kez katılımcılara bir hibrit fuar deneyimi sunacaktır. Fiziki olarak gelen binlerce iş insanı ve sanayici sosyal mesafe kuralları çerçevesinde ağırlanırken katılımcılar TÜYAP'ın sağladığı teknolojik altyapı sayesinde fuar ziyaretçileriyle yalnızca fuar alanında değil, fuar sona erdikten sonra da dijital platformlarda bir araya gelerek ticaret yapabileceklerdir. MÜSİAD Expo'nun <clears throat> bu yılki ilklerinden bir diğeri ise ilk kez açılacak girişimcilik alanıdır. Türkiye'nin önemli gücü haline gelen ve dünyada ses getiren yatırımlar ziyaretçilerle bu holde buluşacaktır. Yatırımcı ile girişimciyi bir araya getirecek organizasyonda yeni iş alanlarının oluşması sağlanarak Türkiye'deki istihdama doğrudan katkı yapılması hedeflenmektedir. Dünyanın önemli yatırımcılarının da fuara katılarak girişimcilik salonunda önemli görüşmeler yapması beklenmektedir. Bu yılki Expo'da farklı olarak ayrıca karavan turizmini desteklemek amacıyla her gelir düzeyine hitap edecek karavanlarda fuarımızda yer alacaktır. Biliyorsunuz karavan turizmi yeni turizm kaynakları geliştirme ve turizm yatırımlarını çeşitlendirme stratejimiz kapsamında ilk kez MÜSİAD tarafından ortaya konmuş ve oldukça geniş bir zeminde rağbet görmüştür. Bu itibarla biz de bu yılki Expo'da karavan üreticilerine yer verdik. Bunun dışında bu yıl Expo kapsamında milli elektrikli araçların da gösterimi gerçekleşecektir. Milli gurur kaynağımız olan ve yeşil mutabakatın destekleyicisi olarak da algılanması gereken bu girişime MÜSİAD olarak fuar bünyesinde yer vermekten dolayı çok mutluyuz.
Bugün Allah'ın izni ve sizlerin teşrifleriyle açılışını yaptığımız fuarımıza 24 sektörden yüzlerce firmanın katılıyor olması pandeminin bu zorlu sürecinde bile ülkemiz ekonomisinin çarklarını döndürmek adına bizleri ümitlendirmektedir. Venezuela'dan Özbekistan'a, Azerbaycan'dan Kıbrıs'a, Endonezya'dan Almanya'ya kadar pek çok ülkeden standlı katılımın gerçekleştiği fuarımızda Avrupa, Asya Pasifik, Avrasya, Afrika ve MENA ülkelerinden yoğun talep, 125 ülkeden 15 bine yakın ziyaretçinin gelecek olması, üretim, yatırım ve ticaret ve istihdam adına milli makro politikalarımızı tazelediğimiz şu günlerde bizleri ayrıca mutlu etmektedir. Sayın Bakanım, kıymetli katılımcılar, pandemi sürecinin dünya ekonomik ve ticari hayatına getirdiği yeni kavramlar ve yeni normaller ekseninde bizlerin de artık başlayan yeni sürece ve onun yeni kurallarına uyumlu bir ekonomi ve ticaret mantığına adapte olmamız ve bu çerçevede kendimizi dünya konjektürü içinde konumlandırmamız gerekmektedir. Pandemiyle başlayan dönem adeta eski köye yeni adetler getirmiş olabilir. Ve lakin biz bunun ayak seslerini 2019 yılının ilk çeyreğinden itibaren duymakta ve dile getirmekteydik. 2018 yılının ikinci çeyreğinden itibaren gelişmiş 20 ülkenin çeyreklik periyotlar itibariyle büyüme trendleri aşağıya doğru bir seyir izlerken, buna karşılık gelişmekte olan 20 ülkenin özellikle 2019 ikinci çeyrekten itibaren büyüme yönlü bir seyre oturmaktaydı. Sözün özü, dünya ekonomisi doğuya doğru kayarken üretim üsleri el değiştiriyor ve sermaye yeni üretim alanları buluyordu. Ulusal ekonomilerinin yeniden güç kazandığı bir dünyada büyük şirketlerin hakimiyet altındaki gelişmiş ülkelerin üretim kapasitelerini azalırken dünyada yeni yatırım ve üretim alanı gelişmekte olan 20'nin oluşturduğu bloklardı. Covid-19 salgını öncesinde OECD ve Dünya Bankası büyüme tahminleri dünyada bir üretim daralmasına işaret etmekteydi. Kasım ayında revize edilen öngörüler ise ticaret savaşlarının etkilerini simüle edilerek hazırlanmıştı. Pandemi süreci bu bakımdan bu kadar sıkışan dünya sisteminin bir patlama noktası oldu.
Covid-19 krizinin Avro bölgesinin uzun süredir derin bir krizde boğuştuğu, Japonya'nın içinde bulunduğu durgunluğu bir türlü aşamadığı, diğer BRICS ülkelerinin Çin'in dinamizminin oldukça gerisinde kaldığı, Çin-ABD gerginliğini yön alan küresel ticaretin gün geçtikçe daha da gerildiği bir ortamda patlak verdiğini göz önünde bulundurmalıyız. Çin ile ABD arasındaki gerginliğin kriz sonrası dönemde nereye evrileceği, uzlaşmacı bir yol mu yoksa gittikçe şiddetini artıran bir ekonomik çarpışmaya mı, çatışmaya mı dönüşeceği meselesi henüz gündemdeki yerini korumaktadır. Brexit sonrası ağır bir yara alan Avrupa ise Covid-19 sonrasında sadece siyasi olarak değil, ekonomik açıdan da tehlikeli bir yola savrulmaktadır. Özetle, her kriz sonrası ortaya atılan hiçbir şey eskisi gibi olmayacak söyleminin bu krizin ardından da çok daha farklı ve güçlü bir anlam taşıdığını ifade edebiliriz. Bugün geldiğimiz noktada artık pandemi sonrası yeni dünya düzeninin yeni paradigmalarını konuşur haldeyiz. İlk dönemin sancılı şoklarını üzerimizden yavaş yavaş atarak yeni normalin, yani üretim, ticaret, yatırım ve tedarik sistemlerinin Türkiye açısından konumlandırılmasını yapmaktayız. Ülkemiz ekonomisinin makro politikalar ve hukuksal reformlar düzleminde tazelenme ve yeni bir yol haritası belirleme sürecine girmiş olması bizleri de memnun etmektedir. İletişim ve etkileşim bu açıdan, yani ekonomik politikaların kabul görmesi ve güven unsurunu harekete geçirmesi açısından hayati önem taşımaktadır. Devletin kamusal reformlarının sermaye, hammadde ve emek piyasalarında hem kabul görmesi hem de yankı bulması adına sadece kamu ve kurumların çabaları yetmez. Bizler sivil toplum kuruluşları olarak üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmeli ve kendi saha derinliğimizde her bir bölgeye, her ile ve her üyeye dokunarak bu dönüşümün sinir ağlarını tespit etmeli ve elde tutmalıyız. Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, MÜSİAD bu amaç doğrultusunda hem kendi yapısındaki tazelenme sürecini tamamlamış ve böylece yeni dünya sistemine uyumlu ve proje bazlı, hızlı ve çevik bir sistemi kendi bünyesinde adapte etmiştir.
Hem de bu sayede saha yaygınlığını sadece bir örgütlenme unsuru olmaktan, bu mantıktan çıkararak yatırım, üretim ve ticaretin senkronize işletilebileceği bir ağ ekonomisinin sistematiğini de oturtmuştur. Bu hususta emeği geçen herkese huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bizzat şahsım gerek pandemi öncesi, gerek pandemi sürecinde üye ziyaretleri başta olmak üzere Anadolu'yu gezerek iş insanlarının beklenti ve görüşlerine birer birer tanık olmakta ve bunların birer mikro saha bilgisi olarak derlemekteyim. Aynı mantık MÜSİAD'ın yeni işleyişinin temel prensiplerinden de biri haline almıştır. Bir şey açıktır. Dokunamadığınız yer sizin değildir. Çok şükür MÜSİAD gerek yurt içinde gerekse yurt dışında eşine nadir rastlanan bir saha yaygınlığı ve geniş ve bölgesel sektörel yelpazesini ekonomik iletişimin bir unsuru olarak işletmektedir. Bu bakımdan MÜSİAD EXPO 2020 fuarı da misyonumuzun somut kanıtlarından biridir. İçine kapanıp kapalı devre çalışmalara, makro dönüşümlere katkı sağlamaz felsefesi doğrultusunda yola çıktığımız ve meyvelerini inşallah fuar kapsamında ve sonundaki süreçte göreceğimiz bu girişimimizin ülkemiz ekonomisine hayırlar getirmesini temenni ederim. Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, ekonomik yeterlilik günümüz yeni dünya düzeninde kilit faktördür. Bu kapsamda sanayi kapasitemizi yeni bir makro üretim planlama doğrultusunda şekillendirerek milli ve yerli üretim hedeflerimizi sektörel anlamda çeşitlendirilmesi en büyük temennimizdir. Kilit sektörlerimiz başta olmak üzere katma değeri yüksek sektörlere milli yatırımların bilhassa orta ve uzun vadede fiyat istikrarı politikamıza sağlayacağı katkının hayati önemi taşıdığı da yadsınamaz. Bu süreçte sadece ölçek büyüklüğüyle avantaj sağlayan firmaların değil, Türkiye ekonomisinin lokomotif unsuru KOBİ'lerimizin de yatırıma teşvik edilerek ve onların başta mekan ve finansmana erişim olmak üzere yatırım yapma iştahlarını olumsuz etkileyecek faktörlerin iyileştirilmesi, hem onların zamanla büyüyerek çok daha yüksek volümlü üretim hacimlerine ulaşmalarını sağlayacak, hem de istihdam politikalarımıza olumlu dönüşler sağlayacaktır. Bu amaç çerçevesinde Bilhassa KOBİ'lerimizin markalaşma ve büyüme serüveninde onlara gerek komitelerimiz gerekse MÜSİAD markalarımızca geliştirilen projelerimizde her zaman destek olmaya hazırız. Bu çerçevede MÜSİAD çalışmaları ve markalarını yine fuar alanımızda bulunan MÜSİAD Holü'nde bulabilir ve ziyaret edebilirsiniz. Stratejik kaynakların gelecek planlamasının yapılması ve değişime anında tepki verebilme kapasitesi, yani ekonomik refleks, bizlerin iktisadi mücadele kabiliyetinin bir göstergesidir. Bu da ancak etkileşimi ve uluslararası çapta iletişimi en üst düzeyde ve diplomasinin her alanında etkin bir şekilde kullanarak mümkün olacaktır. MÜSİAD olarak yola çıkış şiarımız hatırlarsanız beraber idi. İyi günde, kötü günde meselesi Türkiye olan herkesle beraber demiştik. Şimdi bir motto daha ekliyoruz yolculuğumuza ve varız diyoruz. Devletle omuz omuza varız, millet içinde, millet için varız, bu ülke için varız. Sözlerimi noktalarken Covid-19'a yakalanan siyaset ve iş dünyamızdan sanayicilerimiz ve oda başkanlarımıza ve tüm vatandaşlarımıza Allah'tan acil şifalar, vefat edenlere de Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bu süreçteki cansiparhane çalışmalarından dolayı başta Sayın Sağlık Bakanımız olmak üzere tüm sağlık çalışanlarımıza da yürekten şükranlarımızı sunarım. Bu organizasyonu gerçekleşmesinde katkılarını esirgemeyen başta yönetim kurulumuza, yerel ve global üst kurullarımıza, genel sekreterliğimize ve sponsorlarımıza yürekten teşekkür ederim. Sayın Bakanım, teşrifleriniz ve sabrınız için teşekkür eder. Bu büyük organizasyonun gerçekleşmesinde emeği geçen herkesi yürekten kutlarım. Allah yolumuzu açık eylesin. Fuarımızı memleketimiz için faydalı ve hayırlara vesile kılsın. Sizleri saygı muhabbetle selamlıyorum.